Esselamu Aleyküm, merhabalar. Din Dersleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Kuranı Kerim öğreniyorum video serisiyle devam ediyoruz. Bu dersimizde zamir olan H'nin okunuşundan bahsedeceğiz. Dersimize geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapalım. Kanalımızda Kuranı Kerim öğreniyorum video serisiyle ilgili diğer videolar da vardır. Kur'an-ı Kerim'den sureler de vardır. Bunları oynatma listelerinden bulabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olup bildirim zillerini açarsanız yüklenecek videolardan da ilk siz haberdar olabilirsiniz. Şimdi zamir olan H'nin okunuşundan bahsedeceğiz. Kendinden önceki harf harekeli ise uzatılarak, cezimli veya hareketsiz ise uzatılmadan okunur. Yani birinci kuralımızı yazalım. Zamir olan H'miz bu şekilde. Birinci kuralda şayet zamir olan H'den önceki harfimiz harekeli ise uzatılarak okunur. Bu örneğimize bakalım. Zamir olan H burada belli. Önceki harfe bakıyoruz. Harekeli mi? Harekeli. Bu sefer burada uzatılarak okunur ve lehu bir elif miktar uzatırız. Şayet zamir olan H'den önceki harf cezimli ise uzatılmadan okunur. Bu kelimemize bakalım. Minhu. Burada zamir olan H'miz burada. Bakıyoruz, bir önceki harf cezimli olduğu için uzatılmaz. Bunu normal minhu, minhu deyip bırakıyoruz. Diğer şey de zamir olan H'den önceki harfimiz hareketsiz ise uzatılmadan okunur. Fihi kelimesine bakalım. Zamir olan H'miz burada. Önceki harfe bakıyoruz. Hareketsiz bir harf, hareketsiz bir Y var. Bu nedenle burada zamir olan H'miz uzatılmaz. Fihi deyip bırakıyoruz. Hi'yi uzatmıyoruz. Burada hu'yu uzatmıyoruz ama burada lehu'yu uzatıyoruz. Çünkü önceki harf harekeli. Fihi. Bu fi'yi neden uzattık? Bir önceki dersimizde de anlatmıştık. Metni tabi olduğu için elif, vav, y hareketsiz olduğunda bir önceki harfi uzatarak okurdu. Diğer şöyle bir kural daha var. Şunu da bilin. Kuranı Kerim okurken görürsünüz burada. Genelde hu zamirinden önceki harf harekeli ise hu'yu uzatıyorduk ama şöyle bir durum da var. Hu zamirinden sonraki harf şayet hareketsiz bir harfle başlarsa ya da cezimli bir harfle başlarsa, cezimli ya da şeddeli bir harfle başlarsa, geçiş durumu varsa burada hu zamiri bağlantı olacağı için buradan bu kelimeyle bağlantı kuracağımız için başta uzatılmadan okunacak. Lehul mulku. Kur'an'da geçer. Lehul mulku semavati vel ard. Burada hu zamirini görüyoruz. Bir önceki harfimiz harekeli ama sonraki harfimiz cezimle başlamış. Elif hareketsiz. Burada lam var. Lamın üzerinde cezim var. Mimde ise ötre var. Lehul mülkü. Burada uzatmayacağız. Yani lehul uzatamıyoruz. Bu şekilde değil. Lehul mulku semavati vel ard şeklinde olacak.
Şimdi buna göre, bu anlattığımız konuya göre bu zamir olan H'nin okunuşu ile ilgili örnekleri beraber okuyalım. Şimdi ilk kelimemizi zaten yukarıda da anlatmıştık. İlk örneğimize bakıyoruz. Hu zamirimizden önceki harfimiz harekeli mi? Harekeli. Burada lehu şeklinde uzatıyorduk. Yine burada maluhu, hu zamirini gördük. Önceki harfimiz harekeli olduğu için uzatıyoruz. Sonraki harfimiz, sonraki bir kelime yok. Bağlantı durumunda olmadığı için uzatıyoruz. Rabbuhu uzatıyoruz. Vahdehu burayı da uzatıyoruz. Hu zamirimizden önceki harfimiz harekeli. Sonrasında ise cezimli, şeddeli bir harf gelmemiş. Bihi aynı şekilde hu zamirimizden önceki harf de harekeli olduğu için burada da uzatıyoruz. Mislihi uzatıyoruz. Mithakihi burada da aynı şekilde uzatıyoruz. Hu zamirimizden önceki harfimiz harekeli olduğu için uzatıyoruz. Aynı şekilde buralarda elif harekesi olduğu için, y harekesi olduğu için bunlar meddi tabi oluyor. Bunlar da bir elif miktarı uzatıyoruz. Yani mithakihi, rusulihi, havlehu, indehu, hayrihi, şerrihi. Buralarda hu'ları uzatarak okuyoruz. Çünkü önceki harfler harekeli olduğu için sonraki bir kelime de yok. Sonraki bir kelime olmuş olsaydı sonra gelen bir kelime, onun da harekeli bir durumda başlarsa uzatarak okuruz. Ama hareketsiz olmuş olsa sonraki kelime cezim veya şedde ile geçiş durumu olmuş olsaydı uzatmadan okuyacaktık. Şimdi diğer örneklere okuyacağız. Kulluhu, kalbuhu, emruhu, thülüsühü. Buralarda uzatıyoruz. Çünkü bu zamirimizden önceki harflerin harekesi var. Yani harekeli bir harf olduğu için burada uzatıyoruz. Ama burada ise uzatmıyoruz. Burada ise uzatılmaz. Yukarıda anlatmıştık. Bu zamirimizi bulduk. Önceki harfin harekesine yok. Y harfi hareketsiz görüyorsunuz. Hareketsiz olduğu için burada Y hareketsiz olduğu için uzatmadan okuyacağız bunu. Fihi deyip bırakıyoruz. Yani fihi. Hi uzatmadık. Benihi uzatmıyoruz. Burada uzatmadan bırakıyoruz. Çünkü önceki harfimiz hareketsiz. Salabuhu. Hu dedik bıraktık. Burada uzatıyoruz meddi tabi olduğu için ama bunu uzatmıyoruz. Hu zamirinden önceki harfimiz hareketsiz bir vav var. Yine burada da hareketsiz bir vav var. Kataluhu dedik bıraktık. Fe'aluhu, allemnahu, hedeynahu, ateynahu. Uzatmadan duruyoruz burada. Ateynahu.
Buralarda uzatılmaz. Çünkü önceki harfimiz hareketsiz. Burada ise bir önceki harfimiz cezimli olduğu için hu zamirinden önceki harfimizin harekesi cezim. Burada ise cezim. Burada ise cezim var, görüyorsunuz. Üzerindeki harfler cezim. Yani burada cezimlenmiş. Cezim. Burada uzatılmaz. Bunu aynı şekilde minhu diye bırakıyoruz. Uzatmıyoruz. Anhu, ileyhi, aleyhi. Yani bu durumlarda ise hu zamirimiz uzatılmaz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.